Herkese merhabalar. Geçtiğimiz günlerde bir film izledim ve filmden çok etkilendim, çok heyecanlandım. Uzun zamandır bir filme karşı böyle heyecanlanmıyordum. O yüzden yani bir film eleştirmeni falan olmamama rağmen bu filme dair hislerimi sizlerle paylaşmak istedim. Filmin adı Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri. Geçen festival sezonunda zaten bol bol duymuştuk aslında ama izleme fırsatım olmamıştı. Çok çok dikkatimi mi çekmemişti artık bilmiyorum. Aslında vizyona falan da geldi ama bir platforma geldiğini görünce izlemeye karar verdim. İyi ki de izlemişim. Hatta keşke bu kadar geç kalmasaymışım dedim izledikten sonra. E, Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri e, bir işçi ve işveren çatışması gibi başlıyor aslında. Ve sonrasında hiç beklemediğiniz şeylere, absürt komik olaylara evriliyor film. Çok e, yani tam olarak konusundan vesaire tam da bahsedilebilecek gibi de gelmiyor. Çünkü daha böyle doğal akışı içinde ilginç ilginç olaylardan, <laughs> tatlı olaylardan oluşan bir film. Ve çok doğal, çok kompleksiz, çok güzel ilerliyor. Yani nasıl anlatacağımı gerçekten bilmiyorum. Sahneleri zaten estetik açıdan, göze hitap etme açısından da bütün sahneleri tablo gibi. Hani hiçbir olayın olmadığı sahnelerde bile o görüntüler sizi alıp götürüyor. Oyunculukların doğallığı da beni çok etkiledi. Çünkü her şey gerçekten hani o kadar her gün karşımıza çıkan <laughs> olaylar gibi, bir yandan böyle absürtlüğünü yaşarken belki fark etmiyoruz ama böyle kamera karşısında izleyince çok komik geliyor. Ve hani bunlar beni o kadar etkiledi ve e, hoşuma gitti ki bunları gerçekten paylaşmasam olmaz dedim. Filmin e, yönetmeni Murat Fıratoğlu ve ilk uzun metraj filmiymiş anladığım kadarıyla. E, film Venedik'ten, Venedik Film Festivali'nden, Altın Koza'dan ödüllerle dönüyor zaten. Ve bu ödülleri de hak ettiğini görüyorsunuz <laughs> izleyince. Ve ilk film için de çok e, ya iddialı diyeceğim, aslında iddia da değil. Hani o samimiyetinden dolayı mı artık bilmiyorum. Çok çok gerçekten hoşuma gitti. Yani herkese izlemesini öneriyorum. E, yönetmen Murat, Murat Fıratoğlu da aslında bir e, avukat imiş. Ailesi fotoğrafçıymış, söyleşilerinden, röportajlarından öğrendiğime göre. Belki o e, kadrajların güzelliği vesaire muhtemelen bu geçmişinde bir etkisi vardır diye düşünüyorum. Bunun yanında yönetmen çok fazla kitap okuduğundan, hikayelerle arasının çok iyi olduğundan bahsediyor yine söyleşilerde.
Zaten bunu görebiliyorsunuz. Yani bu, e, bu hikayeyi <laughs> yazmak için insanla, insan ilişkileriyle, hikayelerle aranın gerçekten iyi olması gerektiğini görüyorsunuz. Ya film her şeyle müthiş oturmuş. Sahnelerin güzelliği, oyunculukların doğallığı. Oyuncular da bu arada hani hiç böyle yüksek bütçeli bir film gibi de değil. Zaten sanırım öyle de değil. Oyuncular e, Siverek'in yerlileri, yönetmenin akrabaları. Hani çok çok samimi, çok tatlıydı gerçekten de. Bu yüzden izlenmesini kesinlikle öneriyorum. Tabii ilk film olarak bu başarıları elde etmiş olması da bence çok güzel bir ilham ve motivasyon hikayesi. Ama altta yıllardır gelen bir derinliğin, bir film kültürünün, bir kitap kültürünün, hikayeye, insana hakimiyetin, uzun zamandır e, yönetmenin kafasını bu meselelerin meşgul ettiğini filmi izlediğiniz zaman zaten anlıyorsunuz. Hem bir başarı hem de bir motivasyon hikayesi bence bu açıdan. E, yönetmen çeşitli ünlü yönetmenlere referanslar veriyor. Elia Süleyman gibi, e, Abbas Kiarostami gibi. E, bunların etkilerini de izlerken zaten hissediyorsunuz da. Hani belli ki gerçekten de <laughs> etkilenilmiş. Ben Elia Süleyman filmlerinde biraz sıkılırım bu arada. Hani onu hiç hissetmedim. Ama yani yönetmenin nerelerden beslendiği de çok belli. E, filme dair tek eleştirim, E, kadın karakter birazcık e, eksikti. Ya tek bir e, gerçekten kişiliğiyle <laughs> öne çıkan kadın karakter var. Aslında e, o da biraz etkileyiciydi. Aslında hmm, overreading mi yapıyorum bilmiyorum ama bu sahnelerden başrol karakterimiz ve yönetmenin kendisini görüyoruz başrol olarak da. E, başrol karakterini gerçekten hani kendi rızasıyla e, serbest bırakan <laughs> filmi izleyince anlayacaksınız. Tek kişi de aslında bu kadın karakter ama bu gerçekten yönetmenin planladığı bir şey miydi, şu an benim bir yorumum mu bilmiyorum. Onun dışında çok nadir hani yan e, karakterler olarak bir erkek karakterin <laughs> hayatındaki ufak tefek rollerde kadınları görüyoruz filmde. E, bu belki bir eleştiri olabilir. Gerçekten diğer filmlerde ben daha ön planda kadın karakterler görmek isterim yönetmenden de. E, bunun dışında cidden hiçbir eleştirim falan yok. Sonuç olarak Murat Fıratoğlu'nun yeni bir filminin çıktığını duysam gerçekten koşarak izlemeye giderim. Çok umut vadeden bir yönetmen keşfettiğimi hissediyorum bu filmle. Umarım siz de filmi izlersiniz ve beğenirsiniz ya da izleyip beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız videonun altında çok sevinirim. Bu şekilde bütün ekibe, e, film ekibine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ellerine, emeklerine sağlık diyorum. Umarım da yanlış anladığım ya da anlattığım bir şey olmamıştır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.